Dünya starlarının bilinmeyenlerini derlediğimiz yepyeni köşemiz kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım Lily Collins'in bilinmeyenlerinde başka neler var?
Emily Cooper?
Bonjour.
Bonjour.
I got a feeling I'm in trouble when I look at you. Uh, I'm Emily.
Emily in Paris dizisinin kıyafetleri ödüllü tasarımcıya emanet edildi. Tüm dünyada fırtınalar estiren Emily in Paris dizisinde Emily Cooper'ın kıyafetleri Şeytan Marka Giyer filminin ödüllü tasarımcısı Patricia Field'a emanet edildi. İlk filmi.
Okay, big smile. Chewy family.
Come and get it, y'all.
Güzel oyuncu ilk filminde efsane yıldız Sandra Bullock'la birlikte geçti kamera karşısına.
Smile. Chewy family.
Türkçe'ye Kör Nokta olarak çevrilen iki bin dokuz yapımı filmde ikili anne kızı canlandırdı. İlk rolü. Güzel isim kamera önüne ilk kez iki yaşındayken B B C yapımı Growing Pains isimli yapımla geçti. Kendini nasıl tarif ediyor? Balık burcu olan başarılı oyuncu kendisini üç kelimeyle maceracı, düşünceli ve tutkulu olarak tanımlıyor. Harry Potter sevgisi.
Fastest broom in the world.
Bir kurgu karakterle çıksa bu Harry Potter olurmuş. İngiliz dönem filmlerine tutkun. Damarlarında akan İngiliz kanından mıdır bilinmez ama tam bir İngiliz dönem filmi tutkunu. Hatta emekliliğini İngiltere kırsalında geçirmek isteyecek kadar seviyor memleketini. Tolkien'in ve Ted Bundy'nin sevgililerini canlandırdı.
You do, don't you?
You're so sweet.
Lilly Collins oyunculuk kariyerinde gerçek hayattan birçok karakteri de canlandırdı. Bunlar arasında İngiliz yazar ve şair Tolkien'in sevgilisi Edith Bratt'le Amerikalı seri katil Ted Bundy'nin sevgilisi Elizabeth Kendall da yer aldı. Hatta rolüne hazırlanırken Elizabeth Kendall'la birebir tanıştı.
Alacakaranlık filmine seçilemedi. Lily Collins, Kristen Stewart'ın canlandırdığı Bella karakteri için oyunculukta çok yeni olduğu dönemlerde seçmelere katıldı ama rolü almayı başaramadı.
There's only one way I know decision.
Telefonundaki en ilgi çekici isim. Oldukça vefalı olan güzel ismin telefonundaki en ilgi çekici isim hala iletişimini koparmadığı ilkokul arkadaşıymış. Hayatının aşkını ünlü yönetmende buldu. Asla daha mutlu olamazdım sözleriyle mutluluğunu sosyal medyadan sevenleriyle paylaşan güzel isim, iki bin yirmi bir yılında hayatını ünlü yönetmen Charlie McDowell'la birleştirdi. İkilinin bir de ortak özelliği var. Charlie McDowell da Lily Collins gibi ünlü ebeveynlerin çocuğu. Babası ünlü İngiliz aktör Malcolm McDowell, annesi ise Amerikalı aktrist Mary Steenburgen. Ünlü yıldızı takip edenler eşiyle birlikte sosyal medyadaki eğlenceli anlarına da şahitlik edecektir.